Araştırması gerekiyor kanaatindeyim.
Sayın Saraç, geçtiğimiz haftaki programda da konuşuldu. Artık merkez sağ gibi bir seçmen profili yok. En azından böyle bir topluluk yok. Kararsızlar arasında yok. Cumhur İttifakı artık sağ olarak nitelendirilmeli seçmenleri denildi. Artık konjonktürel olarak da seçmenlerin siyasi refleksleri bu şekilde tanımlanmaya başladı deniyor. Bir, buna katılıyor musunuz? Bu soruyu sormamdaki amaç HDP'nin gelişiyle birlikte mevcut o kararsız toplamdan Millet İttifakı yeterince çekemeyebilir endişesi var anlaşılan. Millet İttifakı'nın kimi üyelerinde, işte CHP'siyle, İyi Partisi'yle. Bir de Cumhur İttifakı'ndan zaman zaman denemeler oluyor. İyi Parti'ye denendi, Saadet'e denendi. Bu işin sonu nereye varacak bu şekilde?
Şimdi birincisi tabii Türkiye çok uzun bir süredir <clears throat> siyasette aslında uçlara oynayan bir ülkeye dönüştü. Yani o anlamıyla merkez sağ önemli ölçüde boşaldı zaten. Kaldı ki bu Türkiye'ye özgü de değil. 1990'ların sonundan itibaren bütün dünyada otoriter eğilimler öne çıktı. Otoriter eğilimler öne çıkınca güçlenen yani o oldu. Yani Avrupa'daki bazı ülkeleri dışarıda tutarsak, yani onlar da klasik demokrasinin geliştiği ülkeler, Almanya'da merkez sağı tipik Merkel'le ifade ettiğimiz için söylüyorum. Yani İskandinav ülkeleri gibi, Almanya gibi ülkeleri dışarıda tutarsak, Avusturya'da bile, Avusturya, Macaristan, Polonya gibi yerlerde bile otoriter eğilimler öne çıktı ve merkezler boşaldı. Aslında merkezin sağı ve solu boşaldı önemli ölçüde. Böyle bir gerçeklik var. Türkiye için de geçerli bu. Yani merkezin sağında ve solunda, yani buna kısmen CHP'yi de dahil ederek söylüyorum, bir boşalma yaşandı ama AKP'yi sağ olarak tarif etmek doğru değil. Sağ olarak da tarif etmek, sağı da ifade eden bir yapılanma ama tek başına sağ değil. Çünkü AKP esas itibariyle siyasal İslam'ı temsil ediyor.
Bu şekilde olmaz mı?
Ve değişen bir şey yok. Yani AKP'nin en popüler olduğu 2002'lerdeki çıkışını hatırlıyoruz yani. O dönemdeki söylemlerle bugünkü söylemler arasında ciddi farklar olmuş olsa da AKP esas itibariyle söylem düzeyinde geldiği noktaya da baktığımızda siyasal İslamcı bir hareketti. Bugün de öyledir.
Temel değişmedi diyorsun.
Temel olarak değişmedi. Ve siyasal İslam'ın en önemli özelliklerinden bir tanesi şu. Yani otoriterliği öne çıkaran bir eğilimdir bu. Bakın devleti tartışıyoruz, başka şeyleri tartışıyoruz. Bütün devletler otoriterdir. Yani normal olarak dünyaya baktığımızda, yani İkinci Dünya Savaşı sonrası ortaya çıkan Sovyetlerin yarattığı sosyal sistemin etkisiyle Batı Avrupa'da gelişen sosyal devletleri yine parantez içinde tuttuğumuzda, yani oradaki gelenek ki onlar da aslında otoriterliği öne çıkarırlar. Bütün devletler bir kere otoriterdir. Siyasal İslam'da otoriter olma eğilimi işin doğrusu biraz da dini faktörlerle öne çıkan bir şeydir ve otoriterlik bu yüzden öne çıkar. Türkiye'de yani dikkat ederseniz MHP, AKP gibi kısmen İYİ Parti'yi de oraya dahil edebiliriz. Otoriter eğilimlerin bu kadar güçlü olması tesadüf değildir. Bakın söylem normal olarak Türkiye'deki öne çıkan söylem nedir? Sağ popülist hareketlerin tümünde vardır. Güçlü devleti güçlü orduyla ifade ederler.
Güçlü devlet ve güçlü oradan kastıkları otoritedir. Yani şimdi mesela televizyonlarda şimdi Büyük Selçuklu'yu da yapmaya başladılar.
Yeni bir dizi.
Ortak özellik ne? Tek lider, ortak otorite. Tek otorite, otoritenin güçlü olduğu devletler, yapılanmalar. Şimdi bu anlamıyla burada asıl tartışılması gereken şey şu. Yani dünya bir yol ayrımında. Otoriter eğilim mi, demokratik eğilim mi? Yani güçlü devleti şöyle de tartışmak mümkün. Demokratik devletler güçlü devlettir demek mümkün. Yani şimdi biz konuştuğumuzda hemen diyorlar ki Türkiye İskandinav ülkeleri değil, Türkiye Norveç değil, Türkiye İsveç değil, Türkiye Danimarka değil. Yani o zaman kardeşim otoriter örneği alacağına o örneği al. Yani sosyal devleti öne çıkaran örneği niye almayalım meselesi. Bu bir tercih meselesi. Otorite olmak güce tekabül eden bir iştir. Ve gücü öne çıkarır, tek adamı öne çıkarır. Kaçınılmazdır bu. Dünyanın neresine giderseniz gidin. Bazı işler tesadüf değildir. Yani Erdoğan'la Putin'in davranış kalıplarının aynı olması tesadüf değildir. Putin'in Trump'la davranış kalıplarının aynı olması da tesadüf değildir.
Zihniyet
Tabii. Çünkü o şeyi ona çalışır. Ve kurgu şudur. Mesela Türkiye'de konuşuyoruz ya. Ya Türkiye'de sistemde çok ciddi bir değişiklik oldu. Ve biz buna direnemiyoruz. Muhalefeti konuşuyoruz. Direnemiyoruz. Direnemediğimiz için duvara kadar yaslanmış durumdayız. Söylemler bile değişti. Günlük söylemler bile değişti. Günlük söylemlerde dini motifler çok öne çıktı. Hukuk devletinde kul hakkı diye bir kavram olmaz. Hukuk devletinde
Şu Kars'taki kayyum atanan valinin
Gelişi.
hemen gider gitmez.
binanın önünde
binanın önünde namaz kılması şey olsa hadi diyeceğim ki şükür namazı kılıyor.
Tabii. Tabii.
Seçimle geldi de bir başarı kazandı da yahu atanmışsın sen oraya.
Evet. Burada tabii yani mesela tersi tezleri söylemek, yani iş o kadar otoriterleşti ki söylemlere yansıdı.
fetihçiliğin.
Yani insanlar kişiler arasında kul hakkını kullanabilir. Kişiler arasında haram kavramını kullanabilir. Dini kavramları kullanabilir. Ama devletin siyasi aktörleri, siyasi partiler bu kavramları kullanamazlar. Bu kavramlar hukuki kavramlar değildir çünkü. Vatandaşlığa ve yurttaşlığa tekabül eden kavramlar değildir. Bu anlamıyla asıl tartışılması gereken şey şu. İktidarın yaptıkları değil. Bakın iktidar bir dönemi değiştirdi. Bir sistem değişti ya. Yani o anlamıyla devlet de çok net söyleyeyim. Devlet bir parti devletine dönüştü. Cumhuriyet dönemi hep tartışılır ya. Yani ben de hep örnek veririm. Ya Mustafa Kemal Atatürk'ün iktidar olduğu bütün şeyi dönem 15 yıldır. Erdoğan 18 yıldır iktidar. Eğer 1994'ten alırsak 26 yıldır bu ülkede iktidar ya. Çeyrek asrı geçen bir süre ve burada devlet tümüyle şeye dönüşmüş durumda. Parti devletine dönüşmüş durumda. Türkiye'de olduğu gibi bütün devletlerde de farklı iktidar odakları var mıdır? Vardır tabii, olmaz olur mu? Türkiye'de de vardır. Yani hep şöyle bir illüzyon yaratılır ya, bir derin devlet var. Aslında derin devlet şu anda Erdoğan'ı yönetiyor. Bütün dünyada derin devletler vardır. Bütün dünyada işte Amerika seçimlerinde izliyoruz yani tartışmalarda da farklı iktidar odakları vardır ama sistemin değiştiğini peşinen kabul etmediğimiz sürece ve devletin bir parti devletine dönüştüğünü kabul etmediğimiz sürece muhalefetin yan yana gelme perspektifi ortadan kalkar. Şimdi burada tam söylenmesi gereken şey şu.
Eğer siz otoriterlik yerine demokrasiyi, İslami bir söylem yerine gerçekten normal hukuki söylemleri öne çıkaracaksanız burada sizin siyasi tercihleriniz kuşkusuz önemlidir ama kişi olarak siyasi parti tercihlerinizin önemi kalmaz. Yani eğer benim tercihim demokrasi diyorsan ben parlamenter demokrasiyi tercih ediyorum. Ben laikliği yeniden ayaklar üzerine dikeceğim. Kimsenin inancına karışmayacağım. Kimsenin nasıl giyindiğine de karışmayacağım. İnanca müdahale etmeyeceğim. Ama tarikatlar ve cemaatleri devletin kurumsal yapısı dışına çıkaracağım diyorsan ben yan yana gelirim. Burada yan yana geldiğim ismin HDP'li, İYİ Partili, CHP'li olmasının hiçbir hükmü yoktur. Bunlar ama temel tezler. Şimdi muhalefet hareketinin yapamadığı işlerden bir tanesi o. Muhalefet hareketi sistemin, o anlamıyla AKP'yi kastediyorum. AKP, MHP bile onun dayattığı tartışmaları tartışarak yürümeye çalışıyor. Şimdi sen kimlik siyasetini reddetmediğin sürece, bunun yerine eşit yurttaşlığı öne çıkarmadığın sürece AKP ile boy ölçüşebilme şansın yok. Sen dini söylemleri bunlar devletin resmi söylemleri değildir demediğin sürece, kardeşim bu tarikatlar ve cemaatlerin bu ülkenin yönetiminde yeri yoktur. Bunları iktidarın kurumsal yapısı dışına çıkarmak zorundayız demediğin sürece senin AKP ile yarışma şansın olmaz. O zaman Cübbeli Ahmet otorite olur, kanaat önderi olur, televizyonlara da çıkar, Selefilerle ilgili bütün bilgiler bende der, kamuoyunda böyle bir algıyı oluşturur, sonra onun altı boş çıkar. Niye? Çünkü sonuçta onlar arasındaki çok net iktidar kavgasında devletin yan yana geldiği güçler vardır. Şimdi sen Menzil tarikatını FETÖ operasyonundan sonra görmezden gelirsen sen Türkiye'yi dönüştüremezsin kardeşim. Senin Menzil tarikatına da FETÖ'yü aldığın tavrı alabilme becerinin olması lazım. Bu anlamıyla bizim şöyle düşünmemiz gerekiyor. Yani muhalefet hareketinin daha doğrusu şöyle düşünmesi gerekiyor. Ben ne istiyorum? Nasıl bir Türkiye istiyorum? Şimdi nasıl bir Türkiye istiyorum da verilecek cevap bana göre Türkiye'de %50 artı birden fazla. Yani yan yana gelebileceğimiz. Orada kişinin HDP'li, İYİ Partili, hatta MHP'li ve AKP'li olmasının da hükmü yok. Yani ülkenin, yani normal olarak ülke şu anda birkaç krizi yan yana yaşıyor. Ekonomik krizi yaşıyor, pandemi krizini yaşıyor, siyasal kriz yaşıyor, yönetme krizi yaşıyor. Bir sürü kriz var. Şimdi bu krizler içinde ortak akıl neyi şey yapar? Ya ben huzurlu bir ülke istiyorum. Geçimimi rahat sağladığım, kimsenin kimseye saldırmadığı, linç kültürünün ortadan kalktığı. Ya şimdi bazı işler var ki onları konuşamıyoruz. Yani şimdi sen Sakarya'daki Kürt işçilerine saldırıyı konuşamazsan olmaz kardeşim.
Yani o şöyle bakamazsın yani sonuçta bu coğrafyada yani Hrant Dink Vakfı'nın nefret suçları raporu var ortada. Nefret suçları raporunda ne var? Birinci sırada Ermeniler var. Sene 2020. İkinci sırada Suriyeliler var. Üçüncü sırada Rumlar var. Dördüncü sırada Yahudiler var sanıyorum. Sonra o sıralama devam ediyordur eminim şey olarak. Yani şöyle devam ediyordur. Yine yani kendisine benzemeyeni düşman ilan etme geleneği var. Şimdi mesela buna tavır almak için senin solcu olman gerekmez. CHP'li olman da gerekmez. Bunu öne çıkaran bir şey olması gerekiyor. Bu yalnızca bir şey siyasi ajitasyon malzemesi değil. Bu bir cesareti gerektiriyor. Bakın dünyayı dönüştürenlerin tümü aslında bu cesaretle ortaya çıkıyorlar. Bu cesaret olmadığı sürece olmaz. Mesela AKP açısından da baktığımızda AKP 2002'de nasıl çıktı? Yolsuzluk, yasaklar, yoksulluğa karşı çıktı. 3Y'ye karşı çıktı. Ve bir dalga yarattı. Bir sonuçta çekim merkezini oluşturdu. Şimdi Türkiye'de AKP ile yarışarak ve AKP söylemlerini analiz ederek, onları tartışarak Türkiye'de alternatif yaratamazsınız. Yaratılmıyor da. Miyase'nin söylediği şey önemli. Kamuoyu yoklamalarına baktığımızda çok ciddi bir şeyler yok böyle. Dramatik yükselişler ve dramatik düşüşler yok.
Yok.
Şimdi burada soru kimin sorusudur? Muhalefetin sorusudur. CHP'ye yönelik sorudur bu soru. İYİ Parti'ye yönelik sorudur. HDP'ye yönelik sorudur. Türkiye Sosyalistlerine yönelik sorudur. Sorunun böyle sorulması lazım. Yani burada yani normal olarak mesela şöyle düşündüğümüzde bir muhalefet partisi için daha ne gerekir? Bana göre gerekecek hiçbir şey yok. Adam yönetemiyor. Hiç öyle siyaset mühendisliği falan filan da yok, kalmadı ortada. Uluslararası ilişkilerde kahramanlık türküleri yazsalar da Oruç Reis'i Antalya limanına çektiklerini hepimiz biliyoruz. Çektikten sonra görüşmelerin başladığını da hepimiz biliyoruz. Ekonomi böyle, diğeri böyle. Şimdi Berat Albayrak'ın yaptığı açıklamalara kim inanıyor?
Kadir İnanır.
<laughs> Yani <laughs> güzel yani. Şimdi tabii doğru yani şimdi ya bunlar tabii bunların hepsini yan yana koyduğumuzda orta yerde şöyle bir gerçeklik var.
Biraz gülelim diye yani.
Normal olarak yani o klasik şeyi tekrarlayayım. Yönetenler artık eskisi gibi yönetemiyor. Yönetilmek isteyenler de eskisi gibi yönetilmek istemiyor. Ama burada bir nesnel güce ihtiyaç var. Bir objektif çıkışa ihtiyaç var. Bu da demin Murat'ın ilk bölümde söylediği aslında formülasyon doğruydu. Bizler hepimizin üzerinde mutabık kaldı. Ya şu cesaretin gösterilmesi lazım. Bir demokrasi manifestosuna ihtiyaç var. Bu demokrasi manifestosunda kimin siyasi eğiliminin hangi partide olduğunun hiçbir hükmü yok. Bu bir cesareti gerektiriyor. Bu cesareti göstermediğimiz sürece üzerinde durduğum asıl şey şu. Ya acaba ne diyecekler diye tereddüt etmeye başladığın andan itibaren geriye doğru basıyorsun.
Yani ve bu geriye basışın, ya geriye basışın sınırı yok.
Bu endişe.
Otoriter devletlerin ortak özelliğinde, demin Nesrin Hanım söyledi ama otoriter devletlerin ortak özelliği gücü ne kadar yukarıya doğru taşırsa teslim alma sürecini o kadar hızlandırıyor. Yani Batı Avrupa ülkeleri bunun tipik örneğidir. Yani Polonya, yani Sovyetler Birliği çöktükten sonra Polonya tipik örneklerden bir tanesi. Gücü temsil edenler ya da Rusya bugün gücü temsil edenler esas itibariyle kimdir? Eski Komünist Partisi'nin liderleridir. Komünist Partisi varlığını koruyor olsa da KGB'nin önemli aktörleridir. Putin örneğinde olduğu gibi. Ve şöyle bir şeye dönüşüyor. Siyasette temel kriter, eğer uzlaşmayı konuşacaksa güçtür. Gücün yoksa siyasette uzlaşma benim belirlediğim yerde olur. Güçlü kimse, şu anda Türkiye'de ne oluyor? İktidar güçlü olduğu için siyasette uzlaşma dediği, eğer isterse adım attığında onun dediği sınırlarda biz uzlaşıyoruz. Uzatmıyorum. Klasik söylemi söyleyeyim. Şimdi yani Mustafa Kemal'in Kurtuluş Savaşı döneminde söylediği iş şu anda muhalefet için çok geçerli. Hattı müdafaa yok. Bakın bir kere onu kabul etmemiz lazım.
Satı müdafaa var.
Bir sattı müdafaya ihtiyaç var.
Ya da idareyi maslahat güzel
Eyvallah ona yani ama zaten ben tabii yani ben de o anlamıyla şey yapıyorum ama <laughs> doğru uzun konuştum diyorsun.
Sanıyorum ama siz de siyasetçisiniz.
<laughs> Tamam kapatıyorum ama bu bakın sattı müdafaanın şöyle bir anlamı var.
İdareyi maslahat güzelcilerle bu iş olmaz.
Yani sat bütün vatansa iktidarın değişikliğini peşinen kabul edeceksin. Nesrin Hanım'ın söylediği doğru. Gündem değiştirme tartışması yapmayacaksın. Arkadaş haftada bir siyasi iktidarın gündem değiştirmesi söz konusu değil. Gündem bu zaten. Adam böyle bir gündemle yürüyor. Çünkü sistemi değiştirdi. İktidar o anlamıyla devlet parti devletine dönüştüğü için bu kurguyu yapmak gerekir diye düşünüyorum.
Sayın